Merhaba arkadaşlar. Bugün on üç Jo kata üzerinde video size çekeceğim. Bu videoda detaylı bir şekilde on üç tane vuruş üzerinde yoğunlaşacağız. Yavaş yavaş yapıyoruz, hızlı çalışmıyoruz. Çünkü ne kadar daha hızlı çalışırsak ince detayları atlatmış olacağız. İlk hareketimizle ilk önce jo'muzu kamae pozisyonu için aldık. Evet. Birinci vuruş tsuki ile ileriye doğru vuruş yaptıktan sonra tekrar atağa devam ediyoruz. Evet, sağdaki el kalkıyor. Ters hareketle kamaya doğru kamaya duruşumuzu düzeltiyoruz ve vuruş yapıyoruz. Evet, nasıl yaptık? Bir daha gösterelim. Duruş, jo, tsuki, vuruş. Şimdi üçüncü hareketimizle kendimizi koruyoruz. Tekrar ileriye doğru atak. Şimdi bu on üç katın en zor olan şekil. Burada dönüş yapıyoruz ve pozisyonumuzu değiştiriyoruz. İki. Evet, nasıl yaptık? Üçüncü vuruş yaptık. Evet, burada elimizle ikinci taisabaki ile dönüş yaparken pozisyonu değiştirdik. Evet, tekrar vuruş. Şimdi sanki arkada birisi bize saldırıyormuşuz gibi dönüş yapıyoruz. Ani bir dönüş. Sonra ileri vuruş. Geri vuruş durdurduk. Yukarıdan müdahale ettik. Çektik. Elimizi değiştirerek blok yaptık. Tsuki ve bitirdik. Evet, bir daha yapıyoruz. Kamae duruşumuz için pozisyon aldık. Bu videomuzda on üç katayı çalışmış olduk. Beni takip ettiği için ve videolarımızı önemsediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım diğer videolarda farklı eğitici, e, teknikler üzerinde yoğunlaşarak sizinle tekrar YouTube kanalımızda buluşuruz. Kendinize iyi bakın.